Evet, sevgili izleyenler, can dostlar, YouTube sayfamız var. Ee, kolay gelinmiyor tabii ki. Emek var, alın teri var, hizmet var ama her şeyden önce sevgi ve aşk var. Benim bütün amacım toplumcu bir insan olarak bireysellikten sıyrılıp toplumun ruhuna inebilmek ve toplumu yine topluma aktarabilmek, böyle bir misyon üstlenmek. otuz yıldır aynı aşkla yola devam ediyoruz. Dolayısıyla kendi YouTube sayfamızda çoğu insan gibi önemsediğimiz bir sayfamız. Çünkü sizler varsınız, izleyenler var, dinleyenler var. Ama ben bunun ötesinde olayı görüyorum. Çünkü e, gerçekten dünyanın en büyük kanalı, televizyon kanalı, iletişim devi YouTube. Umarız devam eder. Yani dileğimiz budur. Ama yeryüzünde şuna da inanıyoruz. İnsan sesleri hiç kaybolmazmış sonsuza kadar. Evrende bir frekansta devam edermiş. Ama biz de diyoruz ki yine de görüntülerle sesler kalsın. Ne zamana kadar kalır, ne yapar biz bilemiyoruz. O yüzden e, biz diyoruz ki dün Hüsamettin Aydın'ın kabrinin başında çok duygulandım. Bizi saracak toprak ananın bağrına gitsek de geride hatıralar, anılar, özlemler, sevgiler, ürünler bırakıyoruz ama en güzel de insanın kendi öz değerini bırakması. O yüzden samimiyet kadar güzel bir şey yok. Sonuç olarak tüm dileğimiz bizi izleyenler, özellikle gelecek kuşaklara <laughs> biraz sesleniyorum. Diyorlar ki hep sen gençler, çocuklar diyorsun. Bir gün onlar bizi anlayacak, ben biliyorum. Benim de gizli umudumu hiç umursamadığınız, önemsemediğiniz, küçümsediğiniz o gençler var ya, onlar bizi daha iyi anlayacak. Hangi çağda, nerede bilmiyorum ama onlar daha iyi anlayacaklar. Ben biraz da her programımı bundan sonra gençlere armağan ediyorum. Onlar için yapıyorum. Evet can dostlar, şimdi emekten bahsettik, güzelliklerden bahsettik. Tabii kitaplar içerisindeyiz. Can Almanak demiş, önüme geldi Kültür Sanat Yıllığı. Can diyor. Orada insan suretleri var. Tabii bunlar sanırım daha çok edebiyatçılar, tarihçiler var. Sinema, tiyatro dünyasından fotoğraflar görüyorum. Bu bir almanak. Yayın evi kendine göre bir almanak yapmış. Şimdi almanak, mozaik, alaşım.
Potpori. Bin türlü şey var. Zenginlik, çoğulculuk. İşte bütün dünyada öyle, yurdumuz da öyle. Yurdumuzun her bir köşesi, tek bir köyü insan suratlarından oluşuyor değil mi? İnsanlardan oluşuyor. O köyün dağı, o köyün taşı, o köyün kınalı kuzusu, o köyün kurt köpeği veyahut da işte çoban köpeği, kangal <laughs> köpeği ne derseniz deyin, o köyün bir parçası oluyor. Yürüyüp gittiğiniz yaylalar, yayla yolları da sizin bir parçanız oluyor. Pencerenize gelen konan serçe de sizin bir parçanız oluyor. O yüzden kültür böyle bir şey. Yaşamla bir bütün, insanla bir bütün, insan suretleriyle, yüzleriyle bir bütün. Biz de buradaki almanak gibi ben de dedim ki e, Yahya Kemal Bayar biraz alçak gönüllü. E, şöyle ki onun yaptığı hizmeti çoğu insan gerçekten yapmıyor. Ben burada olduğum için demiyorum. İnsanlara haber ulaştırıyor, insanlara haber veriyor. Habercilik yapıyor, gazetecilik yapıyor. Dolayısıyla büyük bir görevi zaten hani üstlenmiş götürüyor. O yönden onun emeği kutsal ve ödenmez. Ama aynı zamanda Divriği gazetemiz var. Daha önce bahsettik, söyleştik, yine de söyleşi yaparız. Onu da var etmek kolay değil. Saadet kardeşimle birlikte emek vererek, emektar insanlar olarak çıkarıyorlar. Ve yazarlarıyla, değil mi, ağaç dallarıyla gürler. Yazarlarıyla, okurlarıyla, aboneleriyle bir bütün. Ama ben de ona dedim ki ya Yahya dede sen e, dedelik yapmasan da sen benim gözümden dedesin, güzel bir insansın, dürüst bir insansın. Dolayısıyla Divriği, hep Divriği'den bahsediyoruz. Divriği köyleri, Divriği'de olanlar, bitenler, yangın olmuş, çığ düşmüş, araba kaza yapmış, ne bileyim işte ölen olmuş, kalan olmuş, festival olmuş, eleştiriler de var. Dolayısıyla biz biraz hani canlandıralım. Bakın burada ne kadar güzel kitaplar var. Yahya dede hepsini okuyor. Biz varız diyor değil mi? Mustafa Timisi. Kendisi okudu. Umarım işte ben de yakında okuyacağım. Nedir? Anılar. Bir kişinin, önemli bir kişinin anıları. Mustafa Timisi. Ayfer Karakaya Hoca, Vefailik, Bektaşilik, Kızılbaşlık. Burada ne var? Belgelerle yazılan bir tarih var. Hep belge. Demek ki tesadüfen aldık bunları, <laughs> sakın. Masanın üstündeki kitaplar ya konuya giriş için.
<laughs> Sanki tesadüf diye bir şey yok ya yeryüzünde. Türk dilinin etimolojik sözlüğü İsmet Zeki Eyüboğlu. Allah'ım. Sanki böyle bir şey. Mesela Divri'nin bir dili vardır değil mi? <laughs> Şimdi bakın, sevdalısıyız biz İstanbul'un. Yahya Dede de öyle. Hep gezeriz, dolaşırız, fotoğraflar çekeriz. İstanbul'un surları ve kapıları. Murat Belge. Murat Belge de bir İstanbul sevdalısı, değerli bir yazar. Şimdi yeni gördüm, daha da kokusu da çok taze. Böyle surları görüyorum. Surlar. Demek ki bakın, hayat nereden bizi getirdi? Yani planlasam vallahi böyle diyemem. Dil, yani sözcükler, e, surlar, tarihi eserler, tarihi belgeler ve anılar.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla e, merhaba diyelim ilk başta.
Eyvallah. Eyvallah. <clears throat>
Konumuzu da dolaylı olarak çizmiş olduk. Divriği, Divriği'nin yüzleri, eserleri, dili, tarihi, belgeleri olsun. Mesela bunlar burada masanın üstündeydiler. <laughs> Özellikle koymadık ama bir de almanak, ilk önce almanak dedik.
Evet.
Şu Divriğe bir giriş yapalım ve seninle böyle bölüm bölüm bunu yapalım, söyleyelim, anlatalım. Çünkü sen bir gazeteci olarak haberleştirdiğin bu e, gelişmelerin ötesinde de bir derinliğe sahipsin. Zaten e, gerek yaşın, gerek çalışmaların, gerek emeklerin gerçekten de bize bunu getiriyor. Peki sen kendi yaşamına başlaya, başla ki ben de o köydeki portreleri sorayım. O köyün geçmişine gideyim. O dervişhane yaşadığını duyduğum senin dedeni sorayım. O kendi köyündeki insan portrelerini, ilişkilerini sorayım. Düğünleri sorayım, gelenekleri sorayım. Aynı köy olarak gördüğüm bir bütünlükte zaten Çamşıhı, Mahmut Erdallar, Aşık Ali Metinler, onların sendeki izlerini soralım. Benim belki az bildiğim o Aşık Veysel'in evine giden Ali Dayı'yı soralım. Daha daha nicelerini soralım. Hüseyin Gazi etkinliklerini soralım. Böyle hafızamızda kayıp değil, en büyük korkumuz hafızamızın kaybolması. Böyle bölüm bölüm geldikçe böyle sohbetleri sürdürelim. Bugünle kesinlikle sınırlı değil. Bugün bir başlangıç yapalım. Bu yüzden de böyle bir uzun giriş yaptık.
Evet.
Arkası gelsin. Merhaba, nasılsın sevgili dede?
Eyvallah Üstad. Siz de hoş geldiniz.
Vallahi burada olmak bana huzur veriyor. Kendi evim burası, kendi e, dergahım, kendi gazetem.
Dolayısıyla hele kitaplarda varsa kitaplar bir hazine. E, biliyorsun ben sıkıntılardan dolayı elden çıkarmak zorunda kaldım. Ama çok üzülüyorum bir yandan da. Bazen de ağladığım da oluyor. Çünkü elimi uzattım geçenlerde. Muharrem Yazıcıoğlu'nun dedim kitapları, onların fotoğrafını çekeyim ve içinden de sevdiğim şiirler, onları bir anlatayım diye. Kütüphane bir yazarın her şeyi, belleği. Ee, senin de böyle zengin bir kütüphanen var ama bu bir gösteri kütüphanesi değil, çoğu yazarın ve yayıncının olduğu gibi böyle süs malzemesi değil. Sen okuyan bir insansın. Bunu da bir sana lütuf olarak söylemiyorum. Bildiğim için söylüyorum.
Evet.
Niye ben başkasını bilirsin hiçbir zaman gerçekleri söylerim.
Evet.
Bu kitapların içindesin. Bu zenginliğin içindesin. Yayıncılığın da var. Onlara geleceğiz. O kitaplara, diğer yerlere geleceğiz. Biz baştan gidelim. Seni şöyle bir tanıyalım. Bir e, Yahya Kemal Bayar var. Bir deli dolu bu toplumun içerisinde yüreği sevdalı ama isyankar, hem fedakar, hem e, haksızlıklara baş kaldıran, yazan, çizen, koşturan, emektar bir insan var. Dolayısıyla içimizden bir değer var. İnsanın kendisini anlatması zor tabii. Biz bazen sana yardımcı olacağız bu girişte olduğu gibi.
Evet.
Ama sen de somut olarak şöyle anlat bakalım bize Sivas ili, Divriği ilçesi, Çamşıhı yöresi. Şimdi e, bu ozanlar, dedeler yurdu dedik ama sen de o köyden doğan bir köylü olarak, bir köy insanı olarak sen o evlerde doğdun. Sen o insan ilişkileri içerisinde çocukluğunu geçirdin. Dolayısıyla düğününü gördün, cenazesini gördün, koşturdun. Tabii ki e, her köy çocuğu gibi çile çektin muhakkak ki.
Evet.
Ne zaman doğdun, doğduğundaki şartlar, böyle yalınlığıyla anneni, babanı, dedeni, köyün şartlarını bir anlat bakalım bize.
Ee, Çamşık'ta e, bin dokuz yüz altmış dört yılında e, doğdum. Divriği'nin Çamşık bölgesi. Çamşık, e, kısaca e, ben özetleyeyim. dokuz köyden oluşan bir bölge. E, bu dokuz köyün e, Çamşık denmesinin e, sebebi de e, şu. Köylülerin e, dokuz köyün tamamı kardeşler arasında kurulmuş köyler. Kardeşler arasında. Yani dokuz tane kardeşin bir babanın evladı dokuz kardeş. Bu dokuz kardeş her e, köye, köylerin arası zaten yürüme mesafesinde beşer onar dakikalık bir mesafe. Bunlar e, kardeş olarak yerleşiyorlar. E, yaklaşık işte e, bin beş yüz bin altı yüzlü yıllarda e, bu yerleşme e, süreci var. E, herkesin tabii kendisine göre bir tarifi vardır ama bizim e, bildiğimiz ya da bizim aldığımız bilgiler e, Denizli'den e, gelme, yani Çamşıklar Denizli'den gelme. E, muhtemelen Şeyh Bedrettin yenilgisinden sonra o yaşanan dağınıklık ya da o yaşanan dramdan dolayı e, Çamşıhı'na gelen kesim, Çamşıhı'nı oluşturan e, kardeşler bunlar. Şimdi ben Çamşıhı'nın e, Mamağan Köyü adıyla, eski adıyla Mamağan Köyü, yeni adıyla da Gözecik Köyü e, doğumluyum. E, doğum e, yerimin olduğu yer e, Divriği'nin hemen hemen en e, güzel ova bir yeri, verimli toprakları olan bir yer, güzel bir bölge. Böyle e, Alevilerin e, böyle hani tabir ederiz dağ başlarında, e, dere içlerinde e, tabir e, kullanırken Çamşık bunun tam tersine çok merkezi bir yer, çok e, düzgün bir alan üzerine, bir neredeyse bir ova üzerine kurulmuş bir yer. Şimdi e, burada e, benim e, şartlarımda ya da benim çocukluğumda e, bizim ailede e, ya da bizim gibi başka komşularda, ailelerde Alevi geleneklerinin bütün kültürel unsurları e, orada e, geçerliydi. Alevi e, gelenekleri, kültürleri. Peki nedir bu Alevi kültürleri? Bizim ailede öğrendiklerimiz ne? Şimdi öncelikle bugün Alevi kavramları üzerinde hep söylenir ya, eline, beline, diline hakim olacaksın. Bu kavramlar mesela benim babam, annem Aleviliği anlat desen anlatamaz. Konuş desen konuşamaz. Fakat Aleviliğin esas o direkleri dediğimiz, o, o esas ritüeli direkleri dediğimiz doğru olma, dürüst olma, çalışkan olma. Ha, Aleviliğin iftira etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, haksızlık yapmayacaksın, kimsenin malına, mülküne göz dikmeyeceksin. Bunun gibi insani ilişkilerin tam da geçerli olduğu bir ortam. Hemen hemen bütün evler böyle şekilleniyor. Komşuluk ilişkileri son derece düzgün. Kimse kimseye haksızlık etmez. Varsayalım ki bir haksızlık oldu. O haksızlık olduğu zaman o köyün ileri gelenleri işte ağzının laf yaptığı şekliyle, üslubuyla büyükleri uyarırlar ya da başka büyükler arasında bir e, sıkıntı olmuşsa onları e, uyarırlar ve tatlıya bağlanan bir şey. Mesela bizim köyde e, benden önce de duymadım, benden sonra da duymadım. Bizim çevre köylerde de pek fazla duymadım. Böyle çok e, şiddetli bir kavga veyahut da böyle cinayete varan bu tür şeyler olmaz, asla olmaz. Böyle ufak tefek huzursuzluklar olsa bile bu ufak tefek huzursuzluklar o büyüklerimizin e, yöntemleriyle ortadan kaldırılır. Yardımseverliği son derece yüksektir bizim yetiştiğimiz ortamda. Varsayalım ki işte bir aile ya da bir kişi geçim sıkıntısı çekebilir veya hastalığı vardır veya zorlukları vardır. Herkes onu ailesinden asla ayırmaz. Yani onu ayrımcılığa tabi tutabilecek hiçbir ortam yok. Herkes o Çamşık'ta, bizim bölgede, bizim yaşadığımız, kimse kimseyi dışlamaz. Varsayalım ki ekonomik olarak sen ileridesin, o geride. O ekonomik geriliğinden dolayı herhangi bir şeye maruz kalmaz. Yani ayrımcılığa filan maruz kalmaz. Herkes evinde pişirdikleri şeyi onlarla paylaşır. Onlar gelir sizin evde istediği gibi oturur, sohbetlerini eder. Yani hiçbir eşitsiz ortam asla olmaz. Şimdi ben böyle bir ailede büyüdüm. Benim dedem, yani bu bölgedeki bilenler bilir. Dedem yani Alevi dedesi manasında değil de benim babamın babası. Dedem çok dervişane bir kişiydi. Böyle mal, mülk, kavga, şu bu konularında asla şey olmayan bir adamdı. Yani böyle kendine has özellikleri olan, böyle kavgacı değildi. Ağzından hiç asla kötü bir laf asla duymasın. Mülkiyet konusunda, sahip olma konusunda hiçbir şey yok adamın. Yani adamın dünya malıyla ilgili, menfaatle ilgili, güzel elbise, para, mal, mülk, hiç böyle bir şey olmayan bir adam. Yani cebinde paranın olup olmaması onun umurunda değil. Para olsa da yaşamı belli, olmasa da yaşamı belli. O daha çok böyle bir e, derviş gibi e, yaşayan e, biri, hiç de durmayan, çalışkan birisi, hiç de durmayan, çalışırken de kendi evine çalışan değil, gidiyor bir başkasının ekinini biçiyor mesela. Öyle bir adam, yani dedem öyle bir adam. Gidiyor, boş duruyor, oturuyor. Dedem oturmaz hiç. Hiç asla dedem otururken göremezsin. Yani oturayım, dinleneyim, güneşleneyim, gezeyim, böyle değil. Diyelim ki hiçbir işi yok. Komşunun bahçesinde diyelim ki ağaçlar budanacak. Hiç ona gidip de ağacını budayım mı demez. Zaten parayla işi yok. Gider onun ağaçlarını budar, toplar, götürür, verir. Veya ekini biçilecek. Gider onun, hiç parayla yapmaz bunu. Ee, veya malı vardır, malına bakar, ineğine bakar, tarlasına bakar. Bizimki eksikse bizimkini yapar. Onunki eksikse onu yapar. Öbürünün eksikse öbür, odun kırılacak kışın diyelim ki. Gider onun kapısında odununu kırar gelir. Hiç ondan bir beklentisi olmaz.
Peki bu, bu insanı açalım.
Öyle bir
Şimdi bu tip insanlar var. Ee, bazı izleyenler şöyle diyebilir. Yani gençlerin aklına soru işareti gelebilir. Ya evet dervişhane diyorsunuz ama adam nedir? Yani gidiyor bir başkasının odununu kesiyor, ona veriyor.
Böyle e, çok normal bir şey değil. Peki normal hani nedir diye sorarsan, normal nedir? Adam kendi işini yapar, bir başkasını da paralı tutar, o işini de yaptırır, onu işçi olarak görür. Dolayısıyla ücretini verir, dolayısıyla bir hizmet görmüş olur diye görür gençler için diyorum.
Evet.
Belli bir şeyleri yaşamayan insanlar için. İşte e, bir toplumsal olay olabilir. Yani bir imece usulü köyün yolu bozulmuş. Köylüler zaten bunu yaparlar, yayla yollarını, e, köy yollarını. O başka ama bir insanın mağduriyeti var. Yani herkes aynı ilgiyi göstermez. Ama bu tip insanlar ya gider, hiç yakın akrabası mı, onun çok yakını mı, bu önemli değil. Gider ona yardım eder. Şimdi bunlar bugünün koşulları veya geleceğin yaşamında yeri olmayan şeyler. Ama Aleviliğin ve insanlığın temelleri bu. Senin söylediğin tip insanlar e, her köyde de her yörede de vardı, değil mi? Şimdi bunlar kimdi?
Evet.
Bunlar dervişhane yaşayan değil, dervişin kendisiydi, dedenin kendisiydi. Yani e, kamil insanın kendisiydi, insanın kendisiydi. İnsan olmanın erdemiydi. Çünkü durup evde duracak, bir de hepsi akraba olarak görüyor. Belki de öyle. Köylüler hep akraba. Ama hepsini kendi canı gördüğü için teklifsiz gider, merhabalaşır. E, bu sefer de o insanlar onu candan karşılar. Bilirler yani bütün köylüler. Böyle bir insan. Nasıl bir insan? Bir bilmeyene göre, bir tanımayana göre, bir yabancıya göre, bir gence göre. Ya nasıl bir şey? Yani adam gelip böyle bu kadar şey eşyayı, yük var, bunu o mu taşıdı? Niye taşıdı mesela? Ya işte o bir şey mi bekliyor? Para mı bekliyor? Ya yok yavrum, öyle bir şey yok. E, deli mi bu adam? Bugünün tabiriyle insanlık yapmak, insan olmak delilik. Yani zaten öyle oldu. Öyle bir düzene geldik. Yani karşılıksız bir iyilik yapmak.
Evet.
Bu adam deli ya, bir menfaati yoksa niye iyilik yapıyor? Yani bu toplum buraya gelmiş.
Evet.
Eskiden senin deden gibi insanlar çoğunluktayken bugün hemen hemen yok olmuş. Çünkü bir kere dürüst insanı kınamaya başlamışlar. Yardım yapan insanı kınamaya başlamışlar. Ya boş ver, sana mı kaldı dünyanın işi, köylüymüş, Ali Ali'nin işiymiş. Onun çocukları yapsın, sana ne gereği var da sen kendi canını üzüyorsun, tatlı canını.
Evet.
E, tatlı canın e, yardım etmek istiyor. Yok, o delilik. Divanelik yani, akılla mantıkla bir yeri yok bunun. Yani sen yolda gidecek e, arkadaşı yok, ben ona arkadaşlık edeyim, yaylaya götüreyim. Ya onda bir menfaat vardır, ya onun bir çıkarı vardır da onunla gitmiştir. Ya yok, muhabbet ederek işte adam bundan mutluluk duyuyor. Yok, duyamaz. Niye? E, deli o. Kendileri akıllı. Bugünkü düzen, kapitalist sistem, Akıllıyı deli, deliyi akıllı yapar. Öyle mi?
Şimdi e, dedemi biraz öyle anlattım. E, şöyle bir şey vardı. Biraz öncesinde işaret ettiğiniz gibi yani adamın ruhunda, yaşamında bu var. Kendinin hayatı bu. Fakat bunu istismar edenler yok muydu? Bahsettiğim gibi biraz önce. O yeni kuşaklar, eski kuşak e, kendi yaş e, emsalleri veya bir gerisi, bir ilerisi filan e, çok iyi anlıyordu dedemi. Şimdi dedem aynı zamanda Ocakzade, Hüseyin Abdal evlatlarından.
İsmi neydi dedemizin?
Hüseyin.
Analım, sevgiyle, saygıyla analım dedemize.
Hüseyin. Evet. Hüseyin, Hüseyin Abdal evlatlarındandı. E, dedeydi. Şimdi e, bizim e, Divriği'nin bu Kangal'a giderken e, bu Hikmet Karadeniz'in köyü var. E, Bulak köyü. Bizim talipler orada, Bulak köyünde. Şimdi dedem o Bulak köyüne e, giderdi. E, zaman zaman giderdi. Taliplere falan giderdi. Fakat giderken şöyle bir e, şey vardı. Şimdi Alevilik anlatılırken herkes kendisine göre bir Alevilik tarifi yapıyor ya da anlatıyor filan. Yani Aleviliğin yolu, izi bir şekilde karartılıyor bir şekilde ama o eskiden benim gördüklerim, dedem oraya gitmeden evvel köyde herkesin helalliğini alırdı. Ya ben taliplere gideceğim derdi. Herkesle vedalaşır. Onların helalliğini alır. Yani ona hümmet derler. Hümmet eyle filan gibisinden. Dedem herkesle görüşür. E, helalliğini alır. Ondan sonra giderdi o Bulak köyüne. Bulak köyüne gittiği zaman yaklaşık bir on on beş gün gelmezdi. on on beş gün sonra gelirdi. Dedemin gidiş şekli neyse geliş şekli de oydu. Ne demek istiyorum ben? Şimdi bu şu, hani dedelere diyorlar ya şimdiden işte onlar şöyleymiş, onlar böyleymiş filan. Yani o istismar eden kesimlere tabii ki bir eleştirimiz olabilir. Fakat dedem oraya ceketiyle giderdi, ceketiyle gelirdi. Yani o talipten herhangi bir şeyi eve asla getirmezdi. Asla dedemden ben böyle bir şey görmedim. Yani talip verir vermez o ayrı bir şey. Dedemin oraya gidiş şekli bir yolun, erkanın kendisine atalarından kalan, kendisine e, bir tavsiyedir filan, taliplere yani kalan bir şeyi gider sorur, görüşür, konuşur, tekrar gelir. Senede bir defa giderdi. Gittiği gibi de gelirdi. Yani öyle bir Alevilikten dolayı herhangi bir e, menfaat çıkar şu bu asla olmazdı. Zaten adamın öyle bir beklentisi yoktu. Normal şartlarda da böyle bir e, şeyi yoktu. E, beklentisi. Yani mülkiyete tutkun falan değildi. Dedem gibi başka insanlar da vardı orada. Yani dedem gibi yaşayan e, öyle insanlar da vardı. Birbirleriyle dayanışma içerisinde olan, e, böyle mülkiyetten e, azade, e, Bu tür e, kesimler de vardı. E, fakat e, tabii bunu anlatmakla e, her şeye değinmekte belki uzuyor ama e, he.
Yok, anlatacağız. Biz e, benim videomun sayfa şeylerini izleyen izliyor, izlemeyen de keyfi bilir.
Şimdi orada
Ben <laughs> ben çünkü video kanal benim kanalım.
geleneklere mesela
Ben bağımsızım. Bunu böyle e, devam edeceğiz. E, çünkü dedem var, babaannem var, annem var, babam var. Bu köyü bir anlayalım senin dilinden. Başkaları da bana anlatır ama bugün sen benim konuğumsun, ben senin konuğun oldum. O yüzden durumumuz e, gerçekten de müsait.
evet,
E, Hüseyin dedeler, e, işte bu yurdun gerçek e, sahipleri dediğimiz insanlar. Onu detaylandıracağız ikinci bölümde de. Şimdi e, kaçlı yıllarda Hakk'a yürüdü dedemiz?
dedem
Yaklaşık kaç yaş, yaşındaydı ve de
e, dedem yaklaşık bir seksen e, yaşında filan hayatını kaybetti. Hayatını kaybettiği zaman e, seksen altı yılı filandı.
seksen altı. Yani bin dokuz yüzlü yılların, yüz yılın insanı, yani bu çağın tanığı ama sanki yaşantısıyla geçmiş çağın bu çağa aktarıldığı bir devrinde insanı.
Evet, seksen altı. Hı. Evet. Evet. Ya şimdi Alevilikte şöyle bir sürekli kullanılan bir şey var, vardır ya, belki herkeste de kullanılır da, en büyük savaş insanın nefsiyle verdiği savaş.
Ona da cihadı ekber diyorlar. Büyük cihat, yani büyük e, ya evet.
Hı. Dedem bunu başarmış bir adamdı. Yani ben onu onda gördüm. Dedem o nefsiyle e, mücadeleyi başarmış. E, kesinlikle nefsinin şeyi yoktu dedem. Yani böyle e, bencilliği yoktu, insanlara ayrımcılığı yoktu, mülkiyet tutkusu yoktu, sahip olma şeyi yoktu. Yani bir kalenderi dervişi gibi e, böyle yaşardı.
Heh.
Yani elbisesi vardı mesela, kendisine göre giyer. Onun işte güzel olmuş, yırtıkmış, olmuş, bulmuş.
Önem vermiyor kıyafete yani.
Ha, yani önem vermiyor. Mesela yerim sıcak olacak, yatağım şöyle olacak, odam böyle olacak. Dedemin asla öyle bir şeyi yoktu. Otun üstünde yatar, uyur. Yerde yatar, uyur. Yatakta yatar, uyur. Şimdi yemek konusunda de, mesela annem e, derdi ki e, dedeme, e, age diyordu. Baba değil, bizim oralarda yani dedeme age diyordu. Age acıktın mı diyordu. Adam olsa da olur, olmasa. Yani acıkmayı bile çok önemsemezdi. Yani
En azından birçok yönün gibi o yönünde ona çekmiş ya.
he, acıkmayı da önemsemezdi.
<laughs>
Adam olsa da olur, olmasa da. Şimdi e, de, yemek e, hazırlardı.
Evet.
Ne hazırlayayım age derdi. Yoğurt var mı derdi, var. E, daha ne olsun Melek diyor. Annemin adı Melek'ti. Daha ne olsun yoğurt demek ne demek diyordu.
Allah.
Yani yoğurt onun için dünyanın bütün yemeklerinden kıymetliydi. Öyle bir adamdı. Bir tas yoğurtla bir ekmeği yer, daha ne olsun derdi.
Sağlık.
Ayranla ayran içer.
Kanaatkarlık. Bunlara geleceğiz.
Evet.
Tekrar ikinci bölümde görüşmek dileğiyle, aşk ile.